Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün tart kalıbında tiramisu yapacağız. Malzemeler bu var. Başka bu var. Anne, bu süt mü?
Hı hı.
Bu var süt.
Kakaomuz var.
Kakaomuz var.
Yağımız var.
Yağ var.
Yumurtamız var.
Unumuz var.
Yumurtamız var. Şekerimiz var.
Şimdi anne, ilk önce ne koyacağım?
İki tane yumurta kır içine.
Anne, ben nasıl kırayım?
Beraber kıralım mı?
Hı hı.
Dur.
Bunu da ben kırabilirim.
Şuraya vur. Heh.
Anne sen ya.
Bak.
Elim battı. Anne, elim battı. Elimi silebilir miyim? Neyse, batsın batsın. Yemek yeter. Şuraya koyayım.
Onu alayım ben.
Tamam.
Şimdi.
Şimdi süt dökeceğiz.
Hayır.
Un.
Bir bardak şeker.
Evet. Bir bardak şeker dökeceğiz şimdi. Şekerimizi koyalım. Şimdi. Anne, son bir kaşık.
Evet, dök onu.
Döktüm anne.
Birazcık da benden olsun böyle.
Tamam. Karıştırayım mı?
Şimdi bunu evet mikserle.
Mikserle karıştıracağız. Uy, elim titredi gibi oldu ha.
Şuraya basıyorsun.
Oo, karışım bir hale basıyor.
Dur.
Anne
Sen tut, ben düğmesine basayım.
Arkadaşlar, biz şeker ve yumurtayı çırpıp geldik.
Sütü. Bir çay bardağı süt.
Süt. Ben doldurayım mı? Ben dökmem.
Hı hı.
Zaten
Miktarla söyle ne kadar koyulması gerektiğini.
miktar ne kadar koyacağız?
Bir çay bardağı süt.
Bir çay bardağı süt dökeceğim.
Oo, ne çok oldu. Anne dökülsün mü?
Bir şey olmaz.
Şimdi
Bir çay bardağı sıvı yağ.
Sıvı yağ çay. Bir çay bardağı sıvı yağ döküyoruz. Biz yanlışlıkla başka bir yere koymuşuz. Öbürünü koyduk. Bunu dökmedik ama üstüne koyduk tabii. Döktüm.
Bir tane vanilya.
Bir tane vanilya. Makasla açayım mı?
Ver ben açayım, sen dök.
Açtım, açtım. Yavaş yavaş açıyorum da.
Tamam, açayım, sen dök anneciğim.
Evet. Anne elimiz kirlenebilir.
Bir tane kabartma tozu.
Bir tane kabartma tozu. Bunun gibi görünmüyor mu? Arkadaşlar ben bu arada önlük taktım. Anne ağzıma geldi gibi tadı geldi yani.
Bir tane kaşık al, kakaoyu da dökelim.
Tamam, bir tane buradan kaşık.
Evet.
Minik.
Hayır, yemek kaşığı. Yemek kaşığı.
Benim yediğim kaşık.
Yemek kaşığı.
Hangisinden?
En baştaki.
Bu.
Evet.
Evet, şimdi bunu açayım ben.
Çek yukarı. Evet. 2 kaşık kakao.
2 kaşık kakao dökeceğim. Bu kadar yeter mi?
Hı hı.
Bir tane. Anne yesim geldi ha.
Bir tane daha dök çünkü sen yarım yarım dolduruyordun. Ama birazcık doldur, çok az dolduruyorsun anneciğim. Azıcık daha koy. Heh, dök onu. Tamam, kapağını kapatabilirsin. 2 çay bardağı un.
2 çay bardağı un döküyoruz. Anne kakao biraz şuraya geldi. Oradakileri alayım mı?
Yala.
Sanki çok ekşi. Gidiyor.
Şimdi bunu karıştırıyoruz.
Şimdi bunu ben karıştırayım. Ben karıştırayım bunu. Ay! Onlar Evet. Bu kadar yeter mi?
Hayır. Yardım edeyim ister misin?
Olur.
Hı.
Tamam yeter. Ben şöyle de karıştırayım. Arkadaşlar sanki hamur karıştırıyorum anne. Anne sanki hamur karıştırıyor. Anne bir tane daha yumurta getirmişsin sen.
O muhallebisi için.
He?
O da muhallebisi için.
He.
Kalıbımız.
Kalıbımıza döküyoruz.
Önce kalıbımıza biraz yağ dökelim.
Evet, kalıbımıza biraz yağ dökelim.
İlk baştaki yağı al.
Bu mu, bu mu?
Diğer, evet. Ha, diğeri. Evet.
Çok ağırmış. Arkadaşlar çok ağırmış.
Şuraya çıkar.
Çıkardım.
Birazcık.
Evet yeter. Şimdi ben bunu her yere yayacağım kaşık.
Çekmeceden bir tane fırça al.
Fırça mı? Buradan değil.
Bir altta. Evet.
Göremiyorum, göremiyorum.
Bak. Hemen bak. Heh. Oh.
Şimdi hemen bunu ben yayacağım. Anne daha yaydıracağız değil mi?
Hı.
Anne bu kek nasıl bir kek? Anne bu biz şu an ne yapıyorduk?
Tart kalıbında tiramisu.
He, tart kalıbında tiramisu. Şuralara da süreyim mi?
Evet.
Kekimizi kalıba döndürüp fırına veriyoruz. Ben dökeyim. Dökmüyorum anne.
Bu kek arkadaşlar kekimiz fırında kaç dakika?
180 derecede
180 dereceye kadar 15-20 dakika pişecek.
15-20 dakika.
Arkadaşlar kekimizi fırına verdik. Şimdi bunun muhallebisini yapacağız.
Bir yumurtanın sarısı,
Bir yumurtanın sarısını döküyorum. Şeker dökmüştük önceden. Ay,
bir çay bardağı şeker,
bir çay bardağı şeker. Arkadaşlar döktüm bunu da. Şuraya koyalım.
2 tepeleme kaşık un,
2 tepeleme kaşık un. Birlikte döküyoruz çünkü dökülebilir anneciğim. Ya dökülsene. Dökülsene. Dökülsene.
2,5 su bardağı süt.
2,5 su bardağı süt. Tamam, bu kadar yeter. Bu arada tencere aldık. Arkadaşlar biz bu arada tencere aldık. Anne, hani tencere diyerken tencere şarkısı var yani.
Söyle onu arkadaşlara.
Tencere, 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 tabağı, kuş kanadı. <laughs> Bir tane daha mı döküyor?
Yarım.
Yarım bir de.
Evet.
Arkadaşlar şu an ben karıştırayım.
Labne hariç bütün malzemeleri pişirip geliyoruz.
Ne?
Labne
Nable hariç
hariç bütün malzemelerimizi
bütün malzemelerimizi koyduk.
koyduk. Bunu pişirip geliyoruz.
Bunu pişirip geliyoruz. Arkadaşlar içine 2 kaşık
Labne.
Labne. <laughs> Labne de buzlu olmuş ha.
Evet, biraz buz tutmuş labnemiz arkadaşlar.
Arkadaşlar lablemiz biraz buz tutmuş. Şimdi
Bunu blenderdan geçiriyoruz.
Bunu blenderdan geçiriyoruz. Burnuma bakın ondan ne yaptım. Arkadaşlar malzememiz hazır. Şimdi
Kahveli su.
kahve suyumuzu hazırlamaya geçiyoruz.
Kahveli suyla ne yapacağız peki? Kekimizi ıslatacağız.
Kekimizi ıslatacağız onunla da. Arkadaşlar şimdi kekimiz fırından çıktı. Zor zor çıkardık. Bir de şimdi kekimizi ıslatacağız
Kahveli suyla.
Kahveli suyla. Anne yavaş yavaş ıslatayım mı şimdi?
Evet. Öyle kaşıkla dök üzerine.
Anne ıslak kek de güzel. Onun içinde kakao da var.
Evet. Bir de ne diyoruz? Sonra muhallebimizi döküp fırında bekleteceğiz. Son halini paylaşırız sizinle arkadaşlar.
Evet.
Sen de söyle.
Arkadaşlar ne?
Arkadaşlar biz şimdi kahvemizi ıslatıp üzerine muhallebisini dökeceğiz. Muhallebinin üzerine en son kakao dökeceğiz ama üzerine biraz kabuk tutması lazım.
Hı hı.
O yüzden muhallebimizi döküp biraz dolapta bekleteceğiz. Arven de o ara okula gidecek. Okuldan geldiğinde en son kakao serpiştireceğiz üzerine ve servise hazır olacak.
Evet.
Sizinle son halini yine paylaşırız.
Evet. Arkadaşlar okuldan geldim şimdi. Kekimiz de o sırada dolapta soğumuş ve şimdi onun süslemesini yapacağız. Şimdi buralar.
Neyle süsleyeceğiz?
Şimdi kakao. Ben dökeyim mi? Anne sen bana ver.
Dur ben böyle dökeyim. Sen de böyle salla onun üzerine.
Ya ben? Anne bence kekimiz çok güzel olacak. Arkadaşlar tarifini size atalım. Siz de kek yapacağınız zaman bununla aynısını yapabilirsiniz.
Herkese afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.
Kanalımıza.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.